Mersin Tekstil Üreticileri Derneği'nin birinci olan genel kurulu yapıldı. Suphi Öner Öğretmen Evi'nde gerçekleşen genel kurul toplantısı, divan kurulu seçiminin yapılmasının ardından denetleme kurulu, faaliyet ve mali raporların okunmasıyla devam etti. Mersin Tekstil Üreticileri Derneği'nin seksen üç kurucu üye ile birlikte iki bin yirmi iki yılında kurulan bir dernek olduğunu belirten Başkan Kemal Dede, amaçlarını şu sözlerle açıkladı.
Mersin Tekstil Üreticiler Derneği'ni seksen üç kurucu üye ile kurmuş bulunmaktayız. Türkiye tarihinde bir ilke imza atarak seksen üç kurucu üye ile kurulan ilk derneğiz. Buradan hepinize çok teşekkür ediyorum. Derneğimizi kurmaktaki amacımız Mersin'de faaliyet gösteren tekstil üreticilerini bir araya getirerek birlik ve beraberliği sağlamak, yardımlaşma ve dayanışma içinde tekstil sektörünün üretici ve ihracatçı pozisyonlarını yükseltmektir.
En büyük projelerinin Tekstil Kent projesi olduğunu söyleyen Dede, detayları hakkında da bilgi verdi.
Bünyemizde yaklaşık yüz yirmi milyon adetin üzerinde ürün üretmekteyiz ve yaklaşık yirmi bin kişiye istihdam sağlamaktayız. Ayrıca en büyük projemiz olan Mersin Tekstil Kent projemizi hayata geçirerek tüm üreticilerimizi bir arada tutmak, ortak giderlerden maksimum fayda sağlamak, üretim ve istihdam oranlarını ikiye katlayarak dünya piyasasına açılmak istiyoruz.
Tekstil üreticilerini tekstil kent çatısı altında birleştirmek istediklerini söyleyen Kemal Dede, bu noktada merkezi hükümetten ve yerel yönetimlerden yardım istedi.
Bir an önce derneğimiz adına yer tahsisi yapıp tüm üyelerimizi Tekstil Kent projesi altında topla-, toplayacağız. Bu bağlamda kente yakın bir hazine arazisinin uygun koşullarda derneğimiz üyelerine tahsis edilmesi bizler için büyük önem arz etmektedir. Bu sorunun çözümü konusunda başta merkezi hükümetten, Büyükşehir Belediye'mizden ve ilçe belediyelerimizden değerli katkılarını bekliyoruz.
Konuşmaların ardından yeni dönem yönetim kurulu ve denetim kurulu seçimleri yapıldı. Başkan Kemal Dede'nin güven tazelediği genel kurulda yeni yönetim şu isimlerden oluştu: Mikail Gürbüz, Serkan Elcik, Osman Alparslan, Gürkan Sabancı, Menduh Poyraz, Ergün Gezgör. Mersin Tekstil Üreticileri Derneği'nin birinci olan genel kuruluna katılan Mersin Ticaret ve Sanayi Odası Yönetim Kurulu Başkanı Ayhan Kızıltan da yaptığı konuşmada yönetime başarılar diledi.
Öncelikle yeni seçilen e, yönetim kurulu, yönetim kurulu başkanımızı, denetim kurulunu asil ve yedek üyeleriyle birlikte kutluyorum. Başarılar diliyorum.
Dilek ve temenniler değil mi? Benim dileğim hakikaten Sayın Başkan da konuşmasında söyledi. Birlik, beraberlik içinde hareket ederek sorunlarımızı, ihtiyaçlarımızı birlikte belirleyerek kararlı bir şekilde üzerine gitmek.